Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, arkadaşlar, Ehli sünnetin, tarikatların ve cemaatlerin hepsinin Allah dostları var. Selefilerin de Allah dostları var. Ateist, deist ve agnostiklerin de dostları var. Ama onlar Zeus'un dostları ya da başka bir şeyin dostları. Onların dostları tesadüfen biliyorsunuz. Bunu ara sıra vurgu yapmam gerekiyor. Çünkü lise talebesi çocukları tesadüfen ateist yapıyorlar. Çocuklar da maalesef neyin ne olduğunu anlamadan tesadüfen bir bakıyorlar ki ateist olmuşlar. Şimdi bu Allah dostları nedir arkadaşlar? Patentleri kimin elinde olan belli olmayan bir özellik var. Allah dostu diye patenti veriyorlar. Plaketini alıyorlar. Diyorlar ki bu Allah dostudur. Şimdi birinin Allah dostu ötekine göre Allah'ın düşmanı olabilir. Birkaç tane örnek verecek olursak mesela Said-i Nursi, Beyazıt-ı Bestami, Hallacı Mansur, Abdülkadir Geylani gibi birilerinin Allah dostu Selefilere göre Allah düşmanı olabilir. Ya da başkalarının şeytanları başkalarının evliyaları olabiliyor. Peki Allah dostu olduğunu nasıl anlıyorlar? Şimdi adam cümleyi kuruyor. Diyor ki Allah dostlarından diyor yardım isteyeceksin. Tamam da o kişinin Allah dostu olduğunu nasıl anlayacağız? Kriter ne? Neyle ölçeceğiz? Evliya ölçer, termometre, barometre ya da ne diyorlar onları, pardon, ısı ölçerle karıştırdık. Kumpasımız var. Kumpas da boy ölçmek içindir. Şöyle açarsınız, yandan ölçersiniz, böyle saplarsınız, indirirsiniz, deliğini ölçersiniz. O da kumpastır. Bunların Allah dostlarını ölçen cihazları var. Artık nasıl bir cihaz ben bilmiyorum. Ama patentini nereden aldılarsa bu Allah dostunu ölçme cihazları da farklı. Mesela İran'daki Allah dostları bizimkilere göre sapık. Onlar Allah dostu falan değil. Bektaşilerin Allah dostları var. <clears throat> Onlar da diğerleri kabul etmiyor. Şimdi böyle bir Allah dostu furyası var. Peki bu Allah dostları hakkında Kur'an ne diyor? Evliya. Evliya veli kelimesinin çoğulu. Veli. Sizin veliniz kim? Velinizin adını soyadını biliyor musunuz? Şimdi çocuğu okula velisi götürür. İyi de cemaatin velisi nasıl tespit ediliyor? Önce o veli kendi cemaatini kuruyor. Otomatikman cemaatin velisi oluyor. Tabi bu da çoğalınca evliya oluyor.
Arkadaşlar çok ilginçtir. Bir de diyelim ki Allah dostunu buldular. E bu arada siz bizzat kendiniz Allah'ın dostu olabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Her Müslüman Allah'ın dostu olabilir. Allah'ın veli kulu olabilir. Onu kastetmiyorum. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Bu şu kapısına havlayarak girdikleri var ya. Hav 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 yapıp kapıdan girenler var. E, konuşamadığı halde, hiçbir şey söyleyemediği halde huzurundan geri geri ayrılanlar var. Eğilerek ayrılanlar var. Önünde secdeye kapananlar var. Elini eteğini öpenler var. Ben onlara söylüyorum. Onun Allah dostu olduğunu nasıl anladınız? Çok mu namaz kılıyor? Çok namaz kılması ona Allah dostu yapıyor mu? Çok mu oruç tutuyor? Yoksa sayılardan mı etkiliyorsunuz? Ya bu kadar insan Allah dostu diyor. Şimdi büyük bir kalabalık Allah dostu diyorsa o adam Allah dostu oluyor mu? İşte arkadaşlar, her cemaatin ve tarikatın evliyası farklı. Ama Allah Zülcelal elhamdülillah ayetlerle bizi bu evliyalara karşı uyarıyor. Şimdi ayetleri de göstereceğim. Ama önce Diyanet'in yüzü suyu hürmetine meselesini bir dinleyelim. Öncelikle Anadolu'daki o yüzü suyu hürmetine meselesini bir açalım. Yüzü suyu hürmetine ne demek? Allah dostu diye kabul edilen kişi abdest aldığı zaman elinden yüzünden akan o sular var ya, o suyun hürmetine, yüzünün suyunun hürmetine, abdest aldıktan sonra akan suya bile tapan bir toplum düşünün. Bununla ilgili bir sürü de hikayeleri var ha, menkıbeleri var. Şeyhinin böyle akan suyu abdest aldıktan sonra ondan akan suyun ayrıyeten bir kerameti var. İşte buradan türemiş gelen yüzünün suyunun hürmetine ibaresi insanları ilahlaştırmanın ispatıdır. Sadece cümleyi düşünün, şirk olduğunu anlarsınız. Yüzünün suyunun hürmetine. Ne diyeceksiniz? Oha mı diyeceksiniz? Vallahi ne istiyorsanız deyin. Ama kelime bu. Şimdi ne kadar masum kullanıyorlar biliyor musunuz? Çok masum. Ya onun yüzü suyu hürmetine demek acaba doğru mu? Orada kastedilen o evliya Allah tarafından bizden daha çok seviliyor. Allah onu bizden daha çok sevdiği için, ki nereden biliyor, nasıl biliyor o da belli değil. Ama sen Allah'tan ümidi kesmişsin, o belli. Allah'tan ümidi kesen başkasından yardım ister. İster farkında olun, ister olmayın.
Şimdi imtihana gireceksiniz. Ya benim yerime şu girsin, o daha iyi çözer. Ben bu soruları çözemem. E bu ahlaklı bir şey mi? Sen Allah'a karşı yapamayacağını senin yerine başkasının yapmasını istiyorsun. Ve bunu da normalleştirmeye çalışıyorsun. Çok normal bir şeymiş gibi. Sana ne lazım? Para. Rabbim bana Ahmet'in hatırına para ver. Sana ne lazım? Su. Rabbim bana Hasan'ın hatırına su ver. Su bana lazım. Ama sen Hasan'ın hatırına ver. O istiyormuş gibi ver. Niye? Niye? Çünkü sen beş para etmezsin. Sen beş para etmediğin için mecburen arana aracı koymak zorunda hissediyorsun kendini. Ayetleri böyle suratına suratına vereceksin. Vekil olarak sana Allah yetmiyor mu? Bunlar vekil olarak sana Allah yetmiyor mu ayetini sinirlendikleri zaman söylüyorlar. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Niye? Artık dayanamıyor. Sabretmesi lazım. Bıçak kemiğe dayanmış. Bıçak kemiğe dayanınca bana vekil olarak Allah yeter. Zavallılar. Zavallılar. Öfkelendikleri zaman, sinirlendikleri zaman sakinleşmek için kullandıkları o kelimeleri, o ayetleri ne işe yaradığının farkında değiller. Ve kendileri de kurdukları deyimi, kurdukları cümleyi öyle bir anlıyorlar ki tam takla atmış kelime. Yüzünün suyunun hürmetine. Şimdi hep beraber yüzünün suyunun hürmetine, yüzü suyu hürmetine bakın ne hale gelmiş. Hep beraber savunma sanatını dinleyelim. Bu Diyanet'in hurafe savunma sanatı. Bakın ne diyor.
Sevdiğin kullar hürmetine bizleri de affeder, affet Allah'ım demekte bir mahsur var mı?
Hı.
Eyvallah. Soralım bakalım ne diyecek hocam. Kolaylıklar diliyorum Bilal Bey. Hayırlı akşamlarınız olsun efendim. Hatay'a selamlarımızla. Evet hocam.
Yani yüzü suyu hürmetine. Değil mi?
Aynen hocam.
Evet.
Yani falanca kulunun da isim vererek de olabilir belki.
Evet. Yani biz buna vesile diyoruz. Ee, dualarımızda Allah'tan bir şey isterken Rabbimizin sevdiği bir kulu vesile e, kılma.
Rabbinizin sevdiği kulu nasıl tespit ediyorsunuz? Soruyor musunuz? Allah'ım sen en çok hangisini seviyorsun? Sen en çok kimi seviyorsun? Allah'ın senden daha çok sevdiği kulu sen nasıl tespit ediyorsun? Arkadaşlar soru çok zor ama cevabı çok basit.
Görüyorsunuz değil mi kurdukları cümleyi? Bir ön kabul var. Niye ön kabul var? Diyor ki ben ehl-i sünnet vel cemaat akaidine bağlıyım. Bizim Allah dostlarımız bellidir, kitapları buradadır. Onların yüzü suyu hürmetini isteyebiliriz. Zaten elemeleri geçmiş, şüpheler gitmiş, kanaat konmuş, plaket alınmış. Tamam yani. Sonra
Ee, başta şunu söylememiz gerekir. Yani herkese yüksek sesle e, şu şunun altını çizmemiz gerekir.
evet. Şimdi şirkin altını çizecek arkadaşlar. Çünkü kalp rahat bırakmıyor. Kalp rahat bırakmıyor. Orada çok önemli bir mesele var. Önce onun altını çizmesi lazım. Yani bana göre şirki göstermesi lazım. Bakın ne diyor.
Biz hiçbir zaman kuldan bir şey istemeyiz.
Münafıkça bir laf. Tam bir münafıkça laf. Biz hiçbir zaman kuldan bir şey istemeyiz. Abdülkadir Geylani kul değil mi? Eyüp el-Ensari kul değil mi? Bunlar kul değil mi? Peki kimden istiyormuşuz? Şimdi kuldan istemiyoruz. Bakalım cinlerden mi meleklerden mi? Kimden istiyoruz?
Bunu da biz her namazda, her rekatta, her zaman Fatiha suresini okurken tekrarlarız.
Hmm.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
Hmm.
Ya Rabbi biz ancak ve ancak sana ibadet ederiz. Ancak ve ancak senden isteriz isteyeceğimizi.
Elhamdülillah.
Yani Allah'tan isteriz. Ne istersek, rızık istersek, ne, ne istiyorsak Allah'tan isteriz.
Elhamdülillah.
Fakat isterken
Bakın lütfen dikkat edin.
Allah'ın sevdiği kulları vesile kılmakta
Yani aracı kılmakta Allah'ın sevdiğini zannettiğimiz insanları aracı kılmakta.
efendim e, bir sakınca var mıdır diye soruyor vatandaşımız, arkadaşımız, kardeşimiz.
Hmm. Yok mu? Heh. Yok mu?
Bunda bir sakınca yoktur.
Ya gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bu insanlar başkasını Rab edinmeyi şöyle düşünüyorlar. Eyüp el-Ensari Hazretleri sen bizi yarattın. Abdülkadir Geylani Hazretleri sen bizi yarattın diyeceğini zannediyor. E bu kadar da salak değilsiniz yani müsaadenizle. İnsanlar bu kadar da salak değil. Zaten aracı kılmayın diyor. Bakın arkadaşlar. Bu şimdi bunlar ne diyorlar biliyor musun? Biz Abdülkadir Geylani bizi yarattı demiyoruz. Ama bizim bir ihtiyacımız var. Abdülkadir Geylani hatırına ver diyoruz. Bunu savunuyor. Vallahi bunu savunuyor. Diyor ki biz onu vesile kılıyoruz diyor.
O vesileler arayın ayeti var ya, kendinize Allah'a yaklaşmak için bir vesile arayını adam şahıs yapıyor. Kur'an'ı vesile kılmanıza hiç gerek yokmuş gibi. Bakın şimdi ben size ayeti göstereyim. Dediğinin tam tersi ayet. Elhamdülillah. Buyurun. otuz dokuzuncu sure, ZÜMER suresi, Diyanet'in meali. Bakın ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim. Bu kitap İzzet ve hikmet sahibi Allah tarafından indirilmiştir. İzzet ve hikmet sahibi Allah tarafından indirilmiştir. Hikmet sünnettir diyenler var ya, onlara e, ufak bir hatırlatma olsun. İki. Şüphesiz ki kitabı sana hak olarak indirdik. O halde sen de dini Allah'a has kılarak kulluk et. Dini sadece Allah'a has kılarak kulluk et. Evet arkadaşlar, ZÜMER suresi böyle başlıyor. Ve üçüncü ayet. Diyanetin fetvasının tam tersi. Can kulağıyla dinleyin. Dikkat et. Halis din yalnız Allah'ındır. Onu bırakıp kendilerine bir takım dostlar edinenler. Onlara bizi sadece Allah'a yaklaştırsınlar diye kulluk ediyoruz derler. Ne derlermiş? Biz onlara tapıyoruz diyorlar mı? Demiyorlar. Biz onlara kulluk ediyoruz diyorlar mı? Demiyorlar. Ne diyorlarmış onlar? Ki bu müşrik zihniyetidir. Diyor ki biz sadece Allah'a yaklaştırsınlar diye kulluk ediyoruz. Şimdi müşrikler Allah'tan başkasına tapıyor muymuş? Bakın tekrar ediyorum. Müşrikler Allah'tan başkasına tapmıyorlar. Peki niye müşrikler? Müşrik olmalarının sebebi Allah'a tapmak için başkalarını vesile kılıyorlar. Onlar Allah'a yaklaştırsın diye onların her dediğini yapıyorlar. Onları ilah gibi, Rab gibi, efendi gibi kabul ediyorlar. Neden böyle kabul ediyorlar? Çünkü onlar, onların evliyası, onların velisi. Onlar Allah'a yaklaştırsınlar diye. Bakın, eğer anlarsanız problem çözülür. Müşriklerin müşrik olma sebebi Allah'tan başkasına tapmaları değil. Müşriklerin müşrik olma sebebi Allah'a yaklaştırsın diye başkalarına tapmaları. Başkalarını ilahlaştırmaları, başkalarını kutsallaştırmaları. Şimdi hatırlayın o hocayı, videosunu yaptım ya. Resul'e kul olmadan Allah'a kul olamazsın. Resul'e kul olmadan Allah'a kul olamazsın diyen, diyen o zeka sahibi insanlar bu ayetin muhatabı işte.
Yoksa siz zannediyor musunuz ki onlar Lat'a, Menat'a, Uza'ya tapıyorlardı? Hayır, hayır. O putlara tapanlar Allah'a yaklaştırsın diye onlara tapıyorlardı. Aracı kılıyorlardı. Aracı. Direkt kendileri Allah'tan istemiyorlardı. Kendilerinden Allah'ın daha çok sevdiğini düşündükleri insanlara aracı kılıyorlardı. Bakın şimdi bir ayet daha gösteriyorum. Devam edelim şuradan. Bakın Araf üç. Bu da çok güzel bir ayet. Elif, Lam, Mim, Sad dedikten sonra huruful mukatta ile başladıktan sonra ikinci ayet diyor ki Araf suresi, kendisiyle insanları uyarman, inananlara öğüt vermen için sana indirilen bir kitaptır. Bakın arkadaşlar, Resul insanları neyle uyaracakmış? Ayeti lütfen düşünün, lütfen. Lütfen ayeti düşünün dostlar. Bakın, Allah ayeti kerimede buyuruyor ki, kendisiyle insanları uyarman, inananlara öğüt vermen için sana indirilen bir kitaptır. Ya artık bu hususta kalbinde bir şüphe olmasın. Allah Resulüne Kur'an yeter diyor. Onunla uyar diyor. Başka bir şey söylemene gerek yok diyor. Ondan yetmez diye şüphe etme diyor. Anlamıyor musunuz dostlar? Şimdi gelelim üçüncü ayete. Araf üç. Rabbinizden size indirilene uyun. Rabbinizden size indirilene uyun. Onu bırakıp da başka dostların peşinden gitmeyin. Ne kadar da az öğüt alıyorsunuz. Allah biliyor kulunu. Onun için diyor ne kadar da az öğüt alıyorsunuz. Arkadaşlar Arapçasına bakın. Araf üçteki dostlar yazan yer var ya. Evliya. Evliya. Normalde şöyle yazsa insanın daha çok aklına yatardı değil mi? Çünkü öyle bir yetiştirilmişiz ki. Rabbinizden size indirilene uyun. Ondan başka münafıklara uymayın. Fasıklara uymayın. Müşriklere uymayın. Kafirlere uymayın. Şeytana uymayın. İblise uymayın dese hiçbir sıkıntı yoktu değil mi? Ama Allah diyor ki Rabbinizden size indirilene uyun. Ondan başka evliyaya uymayın. Sizce tesadüf mü? Niçin daha anlamak istemiyorsunuz? Neden halen daha şah damarından daha yakın olan Allah'a iman etmek yerine ısrarla bir takım insanların Allah dostu diye kabul ettikleri şahısları siz de Allah dostu diye kabul ediyorsunuz? Bakın bir ayet daha gösteriyorum müsaadenizle.
Buyurun. Bu da İnfitar Suresi. seksen ikinci suredir. on dokuz ayettir. <clears throat> Bakın ayet ne diyor? Din gününün ne olduğunu bilir misin? Evet, din gününün ne olduğunu bilir misin? Şimdi on yedi ile on sekiz aynı cümle. Hesap gününün ne olduğunu bilir misin diyor. Ve arkasından da diyor ki bakın o gün kimsenin kimseye yardımı dokunmaz. O gün tüm kararlar yalnız Allah'a aittir. Arkadaşlar sadece bu dünyada değil, ahirette de hiç kimse aranızda olmayacak. Hiç kimse aranıza giremeyecek. Hiç kimse sizin için bir şey yapamayacak. Sadece bu dünyada değil. Din, kul ile Allah arasındaki bağlantıdır. Din, kul ile Allah arasındaki iletişimdir. Sizin için bir yaşam tarzıdır. Ama siz hayır, ben Allah'a hakkıyla sesimi duyuramam. Allah beni işitmez, Allah beni dinlemez. Şu işte var ya, onun yüzü suyu hürmetine Allah belki beni affeder. Ya da Allah belki beni sever, Allah belki beni bağışlar diyerek lütfen, lütfen ahiretinizi riske atmayın dostlar. Şimdi bakın, zandan ibaret olduğu için, sadece tahminden ibaret olduğu için şimdi kendisi de cümleleri ona göre kuruyor. Bakın.
Hazreti Ömer radıyallahu anh yapmıştır bunu.
Hı.
Biz de yaparız.
Nasıl yapmış hocam Hazreti?
Bakın. Delil Hazreti Ömer. Şimdi ayetten böyle bir örnek veremez. Bir ayeti çıkartıp da işte e, örneğin Yusuf Aleyhisselam dedi ki beni Yakup'un hatırına bağışla. Musa Aleyhisselam dedi ki beni Harun'un hatırına bağışla. Böyle bir şeyi Kur'an'dan bulamazsınız tabi. Mecburen Ömer'den menkıbe veriyor.
Efendim, yağmur duasına çıkmış.
Hı.
Peygamber Efendimiz'den sonra, Efendimiz vefat ettikten sonra Efendimizin amcası Hazreti Abbas'ın elinden tutmuş çıkmış, Ya Rabbi, biliyorsun ki bu bizim sevgilimiz, Habibimiz, Efendimiz Muhammed'in amcası.
Hı. Hı.
Bunun yüzü suyu hürmetine bize yağmur yağdır Ya Rabbi demiş.
Hı. Resul düşmanı iftiracılar. Arkadaşlar bu hadisi duydunuz değil mi? Gerçi bu hadis de değil. Bu Ömer'in rivayeti de Hazreti Ömer'in rivayeti. Çünkü Resul vefat etmiş. Resul'ün olmadığı bir şeyi anlatıyor bize. Ee, bunlara göre bunlar da gelmiştir. Hadis değil. Hadis Resul'ün söylediği. Bu da Ömer'in hadisi.
Ömer, Resul'ün amcası İbn Abbas'ın elinden tutup getirmiş. Evdeyken olmuyor, araziye getiriyor. Yağmur duasında Rabbim diyor, bu diyor senin Habibin, ki Kur'an'da öyle bir şey yok. Efendimiz, o Kur'an'da kainatın efendisi, kainatı yaratandır. Bunları söylüyor, diyor ki onun hatırına bize yağmur ver diyor. Hadislerde de ne diyor biliyor musunuz? Eğer benden sonra bir peygamber gelseydi o Ömer olurdu. Resul diyor bunu. Benden sonra bir peygamber gelecek olsaydı o Ömer'di diyor. Tabi o da iftira. Şimdi bir hadise bakıyorsunuz. Resul'den sonra en kıymetli insan Ömer. Hazreti Ömer'e bakıyorsunuz. O amcasının elinden tutmuş onu getiriyor. Herhalde yaşlı diye. Hani şimdi yaşlı ya, Resul'ün amcası, Resul vefat etmiş amcası yaşlı getiriyor. Yani e, Allah'a tabiri caizse ya şu yaşlıyı görmüyor musun? Şunun hatırına bize yağmur ver ya Rabbi falan. Böyle bir şey. Şimdi bunu başkasının yüzü suyu hürmetine istemeye delil olarak veriyor. Ellerinde ayet yok, veremezler. Öyle bir ayet olamaz. Verdiğim ayetler ortada.
Bunu Hazreti Ömer radıyallahu anh yapmış. Onun için ben de Ya Rabbi senin çok sevdiğini zannettiğim
Harika, harika. Senin çok sevdiğin diyemiyor. Bakın, diyemiyor. Akıllı adam. Zannettiğim, zanla yaptığı bir iş. Zannettiğim. Ne kadar güzel ya. Elhamdülillah ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Allah'ın sevdiği bir kul diyemiyor. Allah'ın sevdiğini zannettiğim. Ya zannettiğin değil mi?
ve seni çok sevdiğini bildiğim filanca zatın, Peygamber Efendimizin, filanca salih kulun, ben öyle zannediyorum, o salih
Hı. Bak ben öyle zannediyorum. Anlıyor musunuz arkadaşlar? İşte buna ben ne diyorum biliyor musunuz? Mış, muş, miş dini. Olmuş, gelmiş, yapmış dini. Bu böyle. Mışlı muşlu yani.
bir kul, o mübarek bir insan.
Onu şahit kılarak.
Onun yüzü suyu hürmetine beni affet. Ya Rabbi beni affet.
Arkadaşlar haşa, sümme haşa. Duyuyor musunuz? Mesele yağmur duası değil. Onun hatırı için beni affet. Adamlardaki rantiyeye bakın ya. Adam hayatını vermiş, Allah dostu olmuş. Sen her naneyi yemişsin, sonra kefil olarak onu getiriyorsun. Diyorsun ki Allah'ım bak e, bunun hatırına beni affet. Ne güzel değil mi? Siz her haltı yiyin, sonra da başkasının hatırına affedilmeyi isteyin. Adam şimdi kalpazanlıktan yakalanmış, götürüyorsun mahkemeye. Ya işte vali benim arkadaşım, o valinin hatırına beni idare edin. E, kalpazanlığı sen yaptın, vali yapmadı ki. Ama vali benim bacanağım, idare edin.
Adamlar nasıl bir torpil istediklerinin farkında değiller. Ve adamlar torpili normalleştirmişler. Dünyadaki torpile kızan bu toplum, konuştuğun zaman herkes torpile kızar bizim yurdumuzda. Fakat herkes torpilini kullanır. Size söylüyorum, siz örneğin kayınçonuz postanede memur, sıra bekler misiniz? Niye bekleyelim değil mi? Salak mıyız biz? Kayınço içeride. İşte aynı rantiye ahirette de devam ediyor. Adam torpil istiyor. Benim günahlarımı falancanın hatırı için affet. Benim şu kadar vergi borcum var ama falanca holding benim adamım. Onun hatırına benimkini de silin. Bana da bir af çıkartın. Bunu dünyada ne kadar tuhaf karşılıyorlarsa ahiret için o kadar normal karşılıyorlar. Adamın ne kadar normaline geliyor. Adamın övünerek kurduğu cümle adama ne kadar normal geliyor ya. Arkadaşlar lütfen farkına varın. Adam övünerek söylüyor. Diyor ki onun hatırına benim günahlarımı affet ya Rabbi. Arkadaşlar bunun adı torpil değil mi? Terazinin kefesine sizin yediğiniz naneler konmayacak mı? Sen kendi ettiğinin hesabını vermeyecek misin? Allah'a böyle bir teklifi nasıl yapıyorsun ya? Allah'ım onun hatırına beni affet. Öyle mi? Böyle mi diyorsunuz yani? Ağzınızın üzerine tokat yemeyeceğinize emin misiniz? Ama bilmiyorum nasıl bir cümle kurmak lazım. Ee, bazen e, özür dilerim, sinirleniyorum. E, belli etmiyorum ama inanın, inanın bazen adrenal hakikaten sınıra geliyor ya. Sınıra geliyor çünkü düşünmek insanı yoruyor. Kravatlı, kelli felli geçmiş oraya oturmuş, övüne övüne insanlara torpil tavsiye ediyor. Diyeceksin ki Rabbim onun hatırına benim günahlarımı bağışla. Lafa bak. Lafa bak. Ulan yaşıyorsun, elin ayağın tutuyor. Git sevap işle. Yetimhane mi yok? Darülaceze mi yok? Aç mı yok? Açıkta insan mı yok? Fakir mi yok? Git güzel şeyler yap. Niçin başkasının torpiline ihtiyaç duyuyorsun? Her naneyi ye, formülü de eline al. O da seni affettirsin. Kendisini kurtardı. O Allah dostu. Kendini kurtardı. Sana kefil olacak.
Ya Rabbi senden istiyorum. Ama onun gözü suyu hürmetine. Sen onu seviyorsun ya.
Hmm.
Ben
Bak sen onu seviyorsun ya. Tabii Allah senin kulağına fısıldadı. Ben onu seviyorum dedi.
de onu seviyorum ya.
Yani.
Sen onu sevdiğin için Beni de sev ya Rabbi.
Yani, eyvallah.
Eyvallah. Yani edebiliriz. Peki.
Evet. Bir de şey çok komik. Diyor ki eyvallah diyor. Yani tamam kabul ettik diyor. Her şey yolunda. Ne kadar güzel bir dünya ya. Rabbime şükür ki ahirette bunlarla beraber olmayacağım. Çünkü ben bunlarla aynı dinden değilim. Rabbime şükür. Rabbime şükür. Ben elimin emeğine razıyım. Siz dilencilik yapın. Siz gidin yalakalık yapın. Birilerini bulun. Sağını solunu öpecek birilerini bulun. Belki o sizi affettirir. Çok beklersiniz. Selam ve dua ile.